Evet, seyyah yolda dostlar. R K S Easy Pro elli motorumuz başına gelen bir problemle yeni problemi yeni keşfettim. Şimdi bir gıcırtı geliyordu arka taraftan. Dedim acaba hani dönerken falan da oluyor. Dedim diskler mi, lastik mi, teker mi işte. Alt taraflara baktım, bir şey bulamadım. Sonra fark ettim ki evet, bu sesi duyuyorsunuz. Bu gıcırtı beni rahatsız etmeye başlamıştı. Bu da başıma e, engebeli biraz taşlık dağ başı yollarında biraz sürdükten sonra geldi. Sonra tabii kafama takıldı. Nedir ne değildir. Deponun üstündeki şu plastik parçayı söktüm. Alt taraftan baktım. Şimdi size bunu göstermeye çalışacağım ama şimdi şu vidanın altındaki, şimdi bunları sökeceğim komple de, şasiye bir tane incecik saçla L şeklinde buraya kaynak yapılmış. O kaynak da şu köşeden kırılmış. Şu taraf belki. İki tarafı da kırılmış. Yani şu köşeden bir göstermeye çalışayım. Evet. Şurada kırığı görebiliyoruz. Şöyle yapayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani tam olarak şu noktanın viraj aldığı, aşağı doğru döndüğü köşe, köşe kırılmış. Şimdi orada farklı bir renk var. İşte o kırık yeri. Oradan aşağıda zaten e, yuvarlak boru şaseye kaynak yapılmış. Yani şu anda bu çantayı tutan sadece şu arka taraftaki saç levha. Tabi oradan kopunca da desteği azaldığı için de gıcırdamaya başlamış. Zaten bunun e, bu parçasının zayıf olduğunu öngörüyorduk da, yani ben öyle çok ağır yükler de yüklemiyorum. dört kilo, beş, dört kiloyu pek geçtiğim olmadı çantada. İşte sonuç bu. Şimdi bu yan kapakları söküp oraya kaynak attıracağız. Hatta güçlendirebilirsek bir tane daha levha koyup çift yapacağız da bu biraz saçma olmuş bu motor için işte. Çanta takınca bence bu, bu motoru kullananların başına gelebilecek bir problem.
Yani bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yine sökünce tekrar bir video çekerim. Ya bu problem önce şeyden başladı, anlamadım ben. Kilit mekanizması tam oturmamaya başladı. Meğersem o problem de bunun yüzündenmiş. Neden? Kilit e, şasiden kopunca ne oldu? Yük arkaya bindi. Şu kilit mekanizması buradan yaklaşık yarım santim arkaya kaydı. Yani şöyle öne alınca, yani yük binince bu biraz arkaya kayar gibi oldu. Herhalde ondan oldu. Sonra ben onu ayarladım da. Ama bu kırıkları görmemiştim tabii şasideki. Tam şasideki bir kırık değil de şasiden çıkan parçanın, ya bu biraz çok basit yapılmış. Çanta taşıyacağı düşünülmemiş herhalde bunun. Yani buna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Bunu bir üzerinde düşüneceğim. Güzel bir icat bulursam sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kazasız belasız sürüşler.